Tamamdır Jonesy. Yer burası.
Harika. Bunlar ne istiyor?
Dengesizlik artıyor ve o ağaç ev duruma hiç yardımcı olmuyor.
Pekala, gediği mühürleyip dokunaçlı bir ruhlar alemine tıkma zamanı geldi.
Cihaza yaptığın yükseltmeler işe yarasa iyi olur.
Beni hiç yüzüstü...
Hadi bakalım Jonesy, bir şeyler yapacaksan şimdi tam sırası.
Bu ya her şeyi çözecek ya da çok daha kötüleştirecek. <laughs> Gördün mü? Kolaydı.
Dikkat et.
E, pekala, batırdım. Hem de çok. O iblisin adayı almasına izin veremeyiz.
Aman dikkat.
Genk, hiç böyle salya akıtacak güzellikte dokunaçlar görmüş müydün? Görünüşe bakılırsa sırılsıklam aşık oldun. Büyük şeytan, insanları yenmene yardım edeceğiz. Sonra seninle evleneceğiz ve sana on bin minik kalamar doğuracağız. <laughs> Zayıf silahlarınız savaş kubbelerimize karşı hiçbir işe yaramaz.
Buna ne dersin böcek gözlü?
Gücendim ama.
Umut bak, sıfır noktası parçacığı. İblis onun güçleriyle adayı yok etmeden önce alman lazım.
Uyarı, şeytan bizi gerçeklikler arası bir solucan deliğine fırlattı. Paniklemenizi tavsiye ederim.
Bekle. Solucan deliğini yeniden yönlendirip Springfield'a güvenle dönmemizi sağlayabilirim. Geri çekilin. Solucan deliğini ayarlama son derece hassas bir iştir. Uah! Yeniden ayarla. Yeniden ayarla.
Hayır! Adaya geri dönmemiz gerek.
Springfield'a!
Ada!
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 Springfield!
Adası mı?
Uyarı, birden fazla gerçeklik alaycı bir marka harmanlamasıyla kaynaştı.
Vay be, Springfield adası.
Bu inanılmaz. Şimdi fethetme zamanı.
Aptal Slender. Aptal kumanda muhtemelen münasebetsiz bir pislik gibi pili bitmiş.
Hmm?
Homer, radyoda dediler ki parlayan bir kristal bulursak polisi aramalıymışız. Yabancı kökenli, kontrol edilemez, son derece güçlü ve ölümcülmüş.
Hmm, bir şey bir şey güçlü ve bir şey. Hmm, hmm, e, he. Çok güçlü olduğu kesin. Uuu, sürpriz yumurta. Pekala Homer, işteyken asla yapmadığın şeyi yap. Odaklan. Şimdi kumanda etme zamanı.
O bir kristal mi? Ayrıca oturma odama ne yapıyorsun?
Böyle daha iyi. Kanepeyi dene.
Oo, yumuşacık. Ama evde uzaylı teknolojisi istemediğimi biliyorsun.
Marge, bu kumandayla bütün Springfield'ı bir cennete çevirebilirim. Lastik yangınını bitirir, yerel gazeteciliği kurtarır. Hepimiz için harika bir şey yaratabilirim.
Peki iyi kararlar verebilir misin?
Hmm?
Oho, Psycho'ya bağladın.
Bunu sonraya saklıyorum güzelim. <laughs> Ama şu anda anlamadığım bir cihazım, zar zor aldığım bir lise diplomam var ve hiçbir şekilde sınır tanımıyorum. Nirvana yaratmaya gidiyorum.
Ah, sağ ol Homer.
Teşekkürler nazik beyefendi.
Çikolata şurubu mu? Bir itfaiyecinin rüyası.
Bir bardak buz gibi şeker vermo. Bir kasabayı mükemmelleştirmek insanı susatıyor.
Homer, yemin ederim bunu söyleyeceğime kafamı koparırdım daha iyi ama... Bu benden. Tuvaletimde artık sınırsız bir tuvalet kağıdı kaynağı olmasına bayıldım.
Harika fikirlerim var. Hiç gökyüzüne bakıp da şöyle dedin mi? Madem ki ay peynirden yapılmış, neden eritip devasa anlaç olarak koyamıyoruz?
Fazla gösteriş yapma dostum. Şehir dışından birkaç pislik seni arıyordu. Dediklerine göre o kristal zımbırtı tehlikeliymiş.
Ha, burada olduğumu bilmesinler.
Merak etme. Onları senin şu küçük geliştirmelerinle meşgul ediyorum.
Hey, verdiğin atıştırmalıklar hareket ediyor.
Evet, onlar kendiliğinden besleyen krakerler. Ağzını açarsan içine girerler.
Isır gitsin.